Şunu al, işit bakalım.
Altı şuradan gidiyor bak.
Altı gidiyor değil mi?
Böcekler girmiş galiba buradan.
Onu alalım bakalım. Ver bakalım. Onlar hep alalım İbrahim istenler.
Galiba olmamış ama ya. Yazık oldu şimdi bunlar.
Altları bakalım şey mi? Maşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz evde öğlen sıcağında oturuyorduk. İnan ki eşimle ikimiz. Bakalım aşağılara şöyle kavunlara, karpuzlara bakmaya gelelim dedik. Bakalım maşallah iki tanesini aldık. Oldu mu olmadı mı artık bilemiyoruz. Bakalım şu ayağın dibindeki de olmuş gibi İbrahim.
Dadı yoksa yazıktır ya. Yumuşak, Altı yumuşak ama.
Kopardı mı? Onlar dursunlar biraz daha. Onlar biraz daha. Ben bir kökte kaç tane saydım İbrahim saysana. 2, 4, 7 tane.
2, 4, bir de 6, 7, şu 8.
7 tane saydıydım. Bir de şurada var. Şurada da var.
2, 4, 6, 8 tane.
8 tane değil mi? Maşallah.
Daha şurada var olacaklar bak. Daha onlar herhalde bunlar.
Ha, daha orada da. Dayı daha orada da var bak. Daha ucunda da var orada.
Var burada. Bak bak şuraya bak şuraya maşallah şuna bak. Ama bu sarmaşık otu mahvetmiş bunları.
Aa, bir tanesi çürümüş.
İşte o hepsini çürüdü ya. Ya ötekini de çürütecek bu.
Bir tanesi çürümüştü.
Hı, çürüdü ki.
Yere mi değdi ne oldu? Oraya atmasan da çekenler atlar.
Nasıl yiyor orayı bak.
Koparma orayı dur şöyle koparmadan şöyle çevirelim burayı sadece oraya alalım.
Ya eleme eleme çekme tamam bırak öyle kalsın.
Öyle kalsın mı? Aa İbrahim.
Hı.
Ötekini bak ötekini de çekmiş o.
He? Şuraya işte.
Ha.
Tam orada kalsın diyoruz ya.
Bir şey oldu mu ki?
Yapacak bir şey yok.
Bakalım fındıklara bakalım gel şuradan. <laughs> Kucağına aldı. <laughs> Bırakamıyor da şeyi karpuz kavunu. Şuraya bırak giderken şundan yanına koy. Üçünü de koy yanına yanına. Evet arkadaşlar evin altına ekmiştik biz böyle.
Demek ki buraya demek ki yapsam ya bir salgon olmuş çünkü de onun.
Evet.
Seneye bayağı demek ki olacak lan.
Bu sene Allah Rabbim kurban olduğum Allah'ım.
Şuna bak şuna.
Patates değil mi? Maşallah maşallah Allah'ım şuna bak.
Kars olduğu için bak.
Ey kurban olduğum Allah'ım şuna bak.
Kışa girerken dikildi o.
Şuna bak. Bunu kışa girerken diktiydik değil mi?
He.
Evin yanında filizler vardı. Biz bunları kışa girerken diktiydik arkadaşlar eşimle.
Buradan yukarısı bir şey değil girerken dikildi.
Bakın maşallah. Kıralım içinde var mı ki la?
Açma şunu bırak.
Bir tane şöyle açıversen bakalım şunun içine. Olmuştur.
Maşallah. Dolmuş içi la. Ey.
Ha?
Dolmuş dolmuş.
Doldu diyorum ben sana.
Hı hı.
Bu aşağısı kim istiyor?
Ha?
Aşağısı kim istiyor lan?
<clears throat> Biz bunlar dikeli ne kadar oldu İbrahim?
Ha o şey yapmış bak. İyi.
Fındıklar dikeli ne kadar oldu bilebiliyor musun? En son
Buraya hayvan bağladınız diye yetişmedi ya.
inekleri sattığımızda buraya yonca ekiyorduk ya. İnekleri sattıktan sonra diktik ya biz bunu.
Geçen sene falan beraber diktiydik buraya, ben biliyorum hangi sene oldu?
10 sene olmadı herhalde değil mi? Oldu mu?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
7-8 sene falan olmuştur.
Şuradan aşağıda kaç çocuk var merak ediyorum.
Ben saydım.
Kaç çocuk var?
48 mi 51 mi?
Buradan aşağıda.
Evet. Geçen sene sen tırpan yapıyordun ya. Tırpan yaparken ben saydım. Şuraya kadar ya 48 ya 51 öyle bir şey.
Oo valla burası sırf
Bak şöyle şöyle üçer üçer saydım. Hey. Şöyle üçer üçer saydım. Biz buraya yonca ekiyorduk arkadaşlar. Bak buradan aşağısına böyle. Böyle tam şu şeyin yeşil mısırın başına kadar oraya kadar yonca ekiyorduk. Oradan yukarısına da çilek yapıyorduk. Aynen yine böyle naylon çileği. Sonra biz bir ara buraya ettik. Hayvanları yani körlettik. Hayvanları körletince hayvanımız yok dedim ben. Burası dedim boşta duracağına dedim. Ben biz buna eşime buraya dedim fındık dikelim. Nasıl olsa dedik hani hayvan olmayınca yonca kime yedireceğiz. Fındık diktik. Ondan sonra tekrar ben duramadım yine. Tekrar yeniden hayvan aldım. Ama buraya fındık diktiğimiz için bazen böyle fındıklar şey olmadan bırakıyorum yine içine.
Hı, bak.
Evet.
Sazak otu nasıl kayboluyor bak. Bu ilaç sazak otunu kaybediyor.
Onlar yeni tırpan yapmış herhalde değil mi? Ağaçlar bak şey
Bu ağaçların nasıl duruyor bak.
fındık talları arkadaşlar görüyor musunuz? Kuraktan, sıcaktan yani ağaçlar nasıl tepeleri sarı sarı olmuşlar. Rabbim bu ne kurak böyle. Allah'ım ihtiyacımız var yağmura hayırlısıyla. Allah'ım kurtlar kuşlar bile ne susuzluktan hayvancıklar. Allah'ım onların yani yüzü suyu hürmetine hayırlısıyla bize yağmur göster ya Rabbim. Çok ihtiyacımız var gerçekten yani sadece bizim değil herkeslerin. Ağaçların tepeleri yani bunların çipillerini <clears throat> geçen işte benim gelinlerin yanına amcaların gelini aldıydı. Burayı yaptı işte o geçen çipil yapıyoruz dedim ya. Buraların çipillerini yaptıydı. Bir de yazlıkta var şeyimiz fındığımız. Orayı da annesi geldi. Annesiyle beraber yaptılar. Üşenme bakalım git aşağıya da say bakalım. Yukarıya gelerekten şöyle 3 tane 3 tane saydım ben. Bir de aşağıda ceviz ağacı vardı İbrahim'le. O hiç vermiyor mu ki? Bakalım seninle gidelim gel.
Fotoğraf nasıl yiyelim?
Burak'tan topraklar yarılmışlar artık. Allah'ım. İbrahim abi buraya tırpan yapmaya geliyordu şey. Halil Hoca'nın hani yapmamış hiçbir yere.
Yapmış ya, yapmış diyor da bir kere yapmış da.
Hani? Hani hiçbir yere tırpan yapmamış, o duruyor öyle.
Bir kere yapılmış, bir kere daha önce.
Allah Allah. Birkaç gün o gün gene geliyordu o ama çiple geldiler herhalde onlar. Ha, çipil yapmışlar. Çipil yapmışlar, tırpan yapmamış. Bu şeyler, pislikler selde mi gelmiş İbrahim, buraya atmışlar mı?
Bu şey lan ha.
Yo, şeyler ya.
Ceviz burada. Hiçbir şey yok.
Bu cevizi dikeli ben kaç sene oldu bak, kaç sene, 5-6 sene oldu. Bir tane cevizini göremiyoruz. Naca alacağım, keseceğim ben bunu. Öyle deyince döküyormuş galiba, değil mi? Demek hani bunun da mı erkeği dişisi oluyor bu da şeyin, cevizin. Bunlar da yer elma ağacı.
Milletin kavuğuna bak. Milletin kavuğu benden yana yapmış.
Onu rahmetli Ercan'ı şunu mu dikti, onu mu dikti dedi. Ercan'ı bak dikme oğlum, söğüt ağacı bir şey yaramıyor dedim. Abla ağlı olsun keseriz dedik. Bak kesemedi rahmetli, kendisi rahmetli oldu.
Oturucu nasıl yapıyor bak maşallah şuna. Ağacı da kadar dalları fena değil.
Evet.
Tamam ben bunu alayım ben.
<laughs> Almadıysa bir dakika şey üzülürsün kabak çıkarsa la. Evet. Kadere 45 ilk karpuzunu aldı.
Bu olmuş.
Esas mı?
Herhalde.
Babam gidince keseceğiz.
Alabiliyor musun bunları?
Birini alabiliyor muyum? Bir de burada var. Bak. Ey. Bu nasıl ki? Bu keşke bunu alaydın. Yok, o da duvar. İnşallah. Bakalım arkadaşlar, eve gidiyoruz.
Olmuş değilsem olmuş geç.
Keseceğiz bakalım nasip neyse. Ya ahırdaki kızıma yarar ya bize yarar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 3 tane kavun, bir tane karpuz aldık. Gidiyoruz bakalım. Şansımıza, kaderimize ne çıkarsa. Eve gidince keselim bakalım ne çıkacak. İşte o ikisi o. Birine pat pat yaparken sürmüşsün herhalde sen. <clears throat>
Yok, karpuzun yeri ben değilse.
Buraya işte fasulyenin yanı altına.
Alamam da.
Yok yok, birini bakın. Ay o da olmuş herhalde ama bakın birini alalım bir yola.
Başım patlar buna.
Ha, o zaman alacağım mı? Alabilecek mi?
Baksana.
İkisini eltebilecek mi?
Ey maşallah.
Maşallah. Şu kavunu da ver bana madem. Ver. İkisini alabiliyor musun sen? Evet. Şu güzelliğe bakın. Rabbimin verdiği köyde yaşamın güzellikleri. Bunlar. Zümrüt. Biz bahçe marketten geliyoruz. Ela kavunlar kapısı. Ha?
Hey yavrum.
Kokusu oraya kadar geldi mi?
Düşürürüm, bırak bırak.
Aşkım?
Şuraya kalk kalk. Ayağa kalk.
Dedenle ikimiz bahçe markete gittik.
Öp. Öp lan.
Oh.
Gideceğim.
2 saatte özlediler bunlar birbirlerini.
Böyle.
Evet, kavunu kestik arkadaşlar. İnan ki küçüğünü kestik. Gerçekten çok güzelmiş.
Babaanne, karpuzu da kır.
Efendim kuzum. Dur önce bir kavunu keselim ki aşkım.
O sıcak, sen o yüzden beğenmedin bunu. Isır.
Sıcak tabii, ateş şey güneşin karşısından geldi yavrum.
Isır. Isır. Kız ne öyle atıyor?
Gerçekten çok güzelmiş. Ela. Gel.
Kabuğu kabuğu ya. Daha demek ki olacak yer mi ama?
Herhalde birkaç gün daha duracakmış.
Babaanne karpuzu da kes.
Yaralanmış diye aldı. Dur karpuzu da keseceğiz aşkım.
Kabak.
Ha?
Kabak mı?
Kabak mı? Ne bileyim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Kavunları kestik bakalım karpuz nasıl olacak bakalım.
Daha karpuz olmamış galiba.
Ama hiç çatlamadı sen. Olsaydı çat ederdi.
Hey maşallah.
Aa, hiç çekirdeği yok ya la İbrahim.
Var ya.
Var mı? Ay maşallah. Ela. Ay maşallah. Kurban olduğum Allah'ım.
Bak şuna bak şuna.
Nasıl? Güzel mi?
Ya.
Zümrüt o mu güzel? Şu şey mi güzel? Hangisi güzel bakalım bak. Hangisi güzel?
Isır.
Şu çarşıdan alınan. Şu hangisi la? <laughs> Şu da burada. Ela bak. <clears throat> Yavrum.
Ama birkaç gün daha varmış değil mi? Koparılmayacakmış. Birkaç gün daha duracakmış da arkadaşlar. Ama ona rağmen tadı çok güzel. Yani birkaç gün daha.
Babaanne. O soğuk.
Evet, o soğuk. Birkaç gün daha dursaymış daha güzel olacakmış.
Ama gene de güzel o, sıcak sıcak.
O da mı öyle ki İbrahim?
Babaanne.
Bilmiyorum.
O sıcak.
Efendim?
Bu soğuk.
Evet. Kavunumuzu kestik. Kavunlar gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Karpuz da bir iki üç gün daha dursaymış daha güzel olacakmış ama artık kadere 45 kesmiş, koparmış bulunduk. Ona rağmen yine de güzelmiş. Bakın çekirdeği de az yani. Dolaba koyalım, soğuyunca belki soğuyacak gelen.
Burada selpak yok mu ya?
Selpak bitmiş orada. Evet. Benim kızım da yiyor. Afiyet olsun benim kızıma, karpuzcu kızım.
Babaanne akıyor.
Kavunu. Ha. Ela oradan sarı bez versene. Ela, İbrahim de şey var, ıslak mendil var lan. O mu çok taklıydı, şu mu çok taklıydı şeyde.
İkisi güzel. Ne istiyorsunuz siz?
Sarı bez. Evet, orada 5-6 tane daha var. İnşallah onlar hani olmuşken koparız. <clears throat> Kavunumuzu, karpuzumuzu kestik, yedik. Allah herkeslere de nasip eylesin yemeği Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım. Hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.